Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Ahzâb Suresi 60 ile 73 ayet Bölüm 6. Bismillahirrahmanirrahim. 33 El-Ahzâb 60. Andolsun, ikiyüzlüler, kalplerinde hastalık bulunanlar, fuhuş düşüncesi taşıyanlar, şehirde kötü haber yayanlar, bu hallerinden vazgeçmezlerse, seni onlara musallat ederiz, onlarla savaşmanı ve onları şehirden sürüp çıkarmanı sana emrederiz, sonra orada, senin yanında ancak az bir zaman kalabilirler. 61. Hepsi de lanetlenmiş olarak nerede ele geçirilirlerse, yakalanır ve mutlaka öldürülürler. 62. Allah'ın önceden geçenler hakkındaki kanunu budur. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. 63. İnsanlar sana kıyametin zamanını soruyorlar. De ki, onun bilgisi Allah katındadır. Ne bilirsin, belki de zamanı yakındır. 64. Şu muhakkak ki, Allah kafirleri rahmetinden kovmuş ve onlara çılgın bir ateş hazırlamıştır. 65. Onlar, orada ebedi olarak kalacak. Eziyet edenler gibi olmayın. Nihayet Allah onu, dedikleri şeyden temize çıkardı. O, Allah yanında şerefliydi. 70. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. 71. Böyle davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiş olur. 72. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler, sorumluluğundan korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. 73. Allah bu emaneti insana vermek suretiyle, münafık erkeklere ve münafık kadınlara, müşrik erkeklere ve müşrik kadınlara azap edecek, inanan erkeklerin ve inanan kadınların da tevbesini kabul buyuracaktır.
Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.